Bizim orada bir laf vardır demiş. Bu Sinan Canan meşhur bu adam bu. Ha, sana ne? Şimdi bana diyor. Dinin sahibi misin? Diyor şimdi bana. Dinin mensubuyum. Anama babama bir şey konuştuğunda cevap veriyorum da Allah'ıma konuştuğunda susacak mı? E, Allah için ne dedi? Spiker ne dedi? Ya bu Allah da dedi bizi yaratıyor, bizi ondan sonra bize inanmadın, hadi at seni cehenneme atıyor. Bu dedi, canilik değil midir dedi, sadistlik dedi Allah. Bu Sinan Canan da ne dedi? Vallahi doğru söylüyorsun dedi. Ulan bir de Allah'a yemin ediyor, Allah iftira diyor. Bu adamın sözü sesli, ben size paylaştım herhalde.
Sonucu olarak Tanrı bizi sadece inanmadığımız için veya bir şeyi doğru yapmadığımız için cezalandırması, hatta ebedi olarak cezalandırması mantıksız ve e, canice bir şeydir.
Doğru söylüyorsun valla. <clears throat>
Sen dinin diyor sahibi misin? Peygamber misin? Öyleysen de, öyle bir şey olabilir mi ya, peygamber nasıl olacak? Benim dinimden değilsin. Cübbeli birader. Git mahallenle ilgilen. Ben de mahallemle ilgileniyorum. Burası benim mahallem. Halit Caddesi, Hayder. Mahallemde de millet toplanmış ha buraya. Al birini vur birine. Oturmuşuk burada, körler sağırlar birbirine ağlıyoruz. Ama bütün dünyada dinliyor, ayrı dava ama aramızda kalsın yani. Mahallemizle ilgileniyoruz. Çocuklarımız niye deist oluyor, ateist oluyor? Çarşaflının kızı niçin intihara kalkıyor? Cübbelinin, sarıklının kızı veya İmam Hatipli'nin oğlu, kızı, ilahiyattan mezun olan niçin Allah peygambere sövüyor? Biz bununla ilgileniyoruz. Ama ilgilenirken bir de baktık, adres sana çıktı. Mustafa İslamoğlu'na çıktı. Öyle mi? Çünkü bu tohumları siz ektiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aleyhine, sünnetin aleyhine, faziletin reddiyesine kırk senedir İslamoğlu uğraştı. otuz sene. İmam Hatip kitaplarının müfredatı bunun kafasıyla hazırlandı. Gelinen noktada meyve, ürün zekkum oldu, zehir oldu. Çoluk çocuk ateist oldu, deist oldu. Bizim diyor, sınıfın diyor, şu anda İmam Hatip'te okuyor da birisi. Çocuk söylüyor, yarısı deist diyor. Draman'daki şeyden arıyorlar Hüsamettin Vanlı Hoca'yı. Hüsamettin Vanlı Hoca'yı. Bir sınıf var burada diyor, bu Draman'dı bu. Sınıfın tümü deist diyor.
Ya hocalar deist olmasa talebeye nereden bulaşacak? Hocalarda var. Hepsi değil. Hocalarda var. Çocuklarda da hepsi değil. Var. Ama bu ne artıştır? Peki sen şimdi ne yapmışlar biliyor musun? Ne dedi ya buraya ya? yirmi M E P tarafından. M E P ne? Milli Eğitim Bakanlığı yirmi yirmi dört Haziran iki bin yirmi iki tarihinde arasında bilmem ne üzerine yapılacak seminer konuları açıklanmış. Seminerdeki konuşmacılardan biri kim biliyor musun? Sinan Canan. Hadi bakalım. Öğretmenleri bunlar eğitecek. Bu eğitecek. Bu kim? Bu kim? Bu adam kim? Yani Sinan Canan dedi, o benim videolarımda dinleyin. Kur'an'ın hiçbir yerinde Allah'a inanmamanın, deist olmanın cezası yoktur diyor. Şirk koşmanın cezasında bile ayette yoktur diyor. Bütün Kur'an'ı inkar ediyor yani. Bütün Kur'an kafirlere azap tehdidi var.
Kur'an'ın hiçbir yerinde, bu cümleyi yavaş söyleyeceğim ki insanlar açıp online şeylerden baksınlar. Allah'a inanmamanın, ateist olmanın e, efendim cezası yoktur. Hatta şirk koşmanın da cezasından bahsedilmez.
Ne diyor bu adam? Ben Kur'an'ın bütün gerçekleri içeren kitap olduğunu zannetmiyorum. Bu adam bütün televizyonlarda İslami kanal her yerde çıkıyor. Şu öğretmenlere seminer vermekte bunu bulmuşlar. Çok güzel.
Sinan Bey, bu e, evrensel olarak aradığımız doğru cevap Muhammed'e mi geldi?
Şimdi ben Kur'an'ın bütün gerçekleri içeren bir kitap olduğunu zannetmiyorum. Bu, bu dediğimi duydun mu mesela?
Ya, evrensel olarak
Ondan sonra ne diyor? Kafir inanmayan demek değilmiş. Neymiş bu? Yeni bir lügat mı yazdı? Yeni bir dil mi buldu bu?
Ben biraz önce söyledim, inanmayana ceza yoktur diye aynı şeyi tekrar etti. Kafir inanmayan demek değildir.
Ondan sonra ben Sünni İslam'ın yorumunu benimsemiyorum. Size de tavsiye etmiyorum. İşlevsel değil.
Ben Sünni İslam'ın yorumunu benimsemiyorum, size de tavsiye etmem. İşlevsel değil çünkü.
Hangisi işlevsel? Bektaşilik mi? Nusayrilik mi?